Türkler, Arapların dinini kabul etmeden evvel büyük bir milletti. Arap dinini kabul ettikten sonra Türk milletinin milli rabıtaları gevşedi. Milli hisleri ve heyecanı uyuştu. Bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi, bütün milliyetlerin fevkinde bir Arap milleti siyasetine müncer oluyordu. Ahlaksız bir Arap'ın dini görüşlerinden oluşan İslam artık ölmüştür. Belki çöldeki göçebe kabilelerine uygun olmuş olabilir ama gelişmekte olan modern bir ülke için değil. Dine ihtiyaç duyan bir yönetici korkaktır. Hiçbir korkak yönetici olmamalıdır.
Talas'tan sonra Türkler yollarda asıldılar mı, kaza geçirildiler mi, çarmıha gerildiler mi? Şöyle sorayım. Kuteybe on binlerce Türk'ü öldürdü mü, öldürmedi mi?
Evet. Tekrar başa dönelim diyorsunuz. Ee, tekrar.
Başa dönelim demiyorum. Açık cevap verelim.
Evet.
Hayır, yani e, kaynaksız bilgi olabilir, yalan olabilir, doğru olabilir, tam bilinmiyor olabilir. Bu sorunun çünkü yağıyor bununla ilgili soru.
Tamam.
Kuteybe bin Müslim on binlerce hatta yüz binlerce Türk'ü e, Talas sonrasında öldürdü mü öldürmedi mi? Bunu açık şekilde cevap vereceğim. Çünkü herkes bunu soruyor.
Şimdi şöyle e, az önceki cümleyi müsaadenizle tekrar kuracağım. Kuteybe e, genelde bizde Emeviler üzerine hep olumsuz cümleler kurulduğu için
Hocam onu, o, işte onlar çok karıştırıyor cevabı.
işte Kuteybe'yi cevaplandırmak için bu cümleyi kurmam lazım.
Kuteybe bunu yaptı mı yapmadı mı? Yaptı mı yapmadı mı?
İşte yaptı da neden yaptı diyeceğim. Hani Kemal Sunal diyor yaptım ama sor bakalım niye yaptım. Şimdi
Ama Kuteybe Talas Savaşı'na gelmez. Daha önce,
daha önce, daha önce,
Daha
daha önce yedi yüz on,
daha
önce yani bir de hayır,
yedi yüz on beş.
önce evet.
Kuteybe diyorlar.
Evet, soruyu soran yanlış, anakronik.
Hayır, Kuteybe.
Kuteybe bin Müslim.
Bu e, soykırım gibi işleri yaptı mı yapmadı mı? Türklere karşı. Bunu soruyorlar açık açık. Hiç felsefi tarafım değil. Mezhep şey tarafı.
Ben, ben bu soruya e, soruyu soran bunu cevap almak amacıyla sormadığını düşünerek şöyle bir cevap veriyorum.
Ha.
Kendi vaadime çekerek.
Erhan mesaj çekeceğine müdahale et, konuş.
Ee, Kuteybe bin Müslim e, genel olarak hep olumsuz şekilde lanse edilen bir kumandandır.
Dinliyorum, dinliyorum, evet.
Fakat bizim Şemsettin Günaltay Hoca Kuteybe'nin e, Arap'ın birkaç dahisinden bir tanesini bir tanesi olduğunu söyler.
Neyinden?
Dahi.
Birkaç dahi kumandanından bir tanesi olduğunu söylüyor.
Ha dahi ha ha.
Ben Günaltay Hoca'nın bu hükmüne iştirak ediyorum ve geriye dönüp baktığım zaman eğer Kuteybe'nin faaliyetleri olmasaydı Türklerin e, doğrusu Müslümanlaşabileceğine ben inanmıyorum. Dolayısıyla Kuteybe o demir yumruğuyla bir manada ne yapmış? İslamlaşmanın önünü açmış.
Yani vurmuş yumruğu. Senin sorunun cevabı burada bence.
Hayır, yani kesmekle iyi etti de oluyor bu.
Evet, ben onu demeye getiriyorum. Kesmekle iyi etti tarzında kurmuyorum cümleyi ama diyorum ki ee,
Erhan bir anlamıyorum ben, sen söyle.
Yani Fergana
otoriteyi tesis etmeden e, bir fikrin oraya yerleştirilebileceğini düşünmeyen bir askeri kafa. Stratejisi böyle işliyor. Bunu bir alemin stratejisi böyle işlemez.
Sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, hoca son derece diplomatik şekilde kesti dedi. Benim anladığım o. Son derece diplomatik.
Kaç yıldır Türkçeydi Tanrı'nın dili. İnsana ne ilah ne de sevgili, ne de ana baba aratıyordu. Her an yaratıyor, yaratıyordu.
Kuteybe bin Müslim talancının biridir. Talancıdır, talancı. Kuteybe'yi oraya gönderen Mervan'ın oğlu efendim onu onu Irak valisi, onun Irak valisi yaptığı kişi tarihe zalim efendim Haccac diye geçmiştir. Haccacı zalim diye, Yusuf bin Haccac diye geçmiştir. Kuteybe'de ne kadar talancı varsa toplamış cihat adı altında zengin yerleri, aynı Haçlı seferleri gibi zengin Orta Asya'yı, Türkistan'ı daha doğrusu. Ne Orta Asya'sı? Türkistan'dır orası. Türkistan'ı yağmalamak için büyük bir ordu oluşturdular. Girdiler, yağmaladılar yani. Yağmaladılar. Neyi yağmaladılar? Yani tabii ki Türkler direndi filan da ama sonunda işte yağmacılar zaman zaman galip geldiler. Galip geldikleri yerlerde evlere girdiler. Evlerde ne kadar altın, efendim yükte hafif pahada ağır ne varsa toplayıp götürdüler. Doymadılar. Yakaladıkları genç kızları ve genç erkekleri köle ve cariye diye topladılar. Ellerini bağlayıp sürdüler. Köle pazarlarında götürüp sattılar falan. Şimdi bizim bazı andavallılar da Kuteybe bin Müslim'i Müslüman sayıp bizim oradaki Türkleri de kafir sayıp okurken falan hep onlardan yana düşünür ve konuşurlar. Ne diyeyim ya? Azerbaycan'da der, neyneyim derler Azerbaycan'da. Neyneyim kardeş yani? Ne böyle şey olar? Bu ne ya? Bu insanlık mı ya? Bunlar senin ataların ve erdemli yaşayan insanlardı onlar. Ahlaklı adamlardı. Gidenler ise sadece talancıydılar. Talancı. Yani teslim olan şehirlerin bile halkının erkeklerinin boyunlarını vurdular falan yani. Böyle bir talancılık. O yüzden Türkler yüz elli yıl Müslüman olmadılar. yüz elli yıl nefret ettiler Müslümanlıktan.
Kitap ehlinden Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah'ın ve elçisinin haram kıldığını haram saymayan ve gerçek dini din edinmeyen kimselerle boyun eğip kendi elleriyle cizye verinceye kadar savaşın.
Biz ilhamlarımızı gökten ve gaipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
İnsanlar ilk devirlerinde pek acizdi. Kendilerini koruyamıyorlar, hiçbir hadisenin de sebebini bilmiyorlardı. Kendilerini koruyacak bir kuvvet aradılar. Nihayet insanlık vicdanında bir kuvvet yarattı. O da işte Allah'tır. Her şeyi ondan beklediler, ondan istediler. Hastalıktan, felaketten korunmayı hep Allah'larından istediler. Fakat modern çağlarda insan her şeyi Allah'tan beklemedi. Ancak toplumdan bekledi. Her şeyin koruyucusu insan cemiyetidir. Bizi koruyan, refah içinde yaşatan toplumdur. Masum ve cahil insanları yüzlerce Allah'a taptırmak veya Allah'ları muayyen gruplarda toplamak ve en nihayet bir Allah kabul ettirmek siyasetin doğurduğu neticelerdir. Tabiatın her şeyden büyük ve her şey olduğu anlaşıldıkça, tabiatın çocuğu olan insan, kendinin de büyüklüğünü ve haysiyetini anlamaya başladı. Tabiat hem kanunların sahibidir hem de aynı kanunların tabiidir. Tabiat insanları türetti. Onları kendine taptırdı da. İsa, çağının sonsuz sefilliklerini kavrayan ve genel acılar dönemi içinde dünyada yavaş yavaş gerçekleşmeye başlamış olan sevecenlik gösterme gereğini din kılığında tanıtmak ve anlatmak yolunu bildi. Muhammed, iptida Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. Bunu düşünmemiştir. Bu düşünce, senelerce mücadele ettikten ve fikirlerini neşreyledikten sonra kendisinde hasıl olmuştur.
Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok eski rivayetler vardır. Bunlar artık efsanelere karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetinin ne olduğu malum ve belki de mazbut değildir. Kur'an sureleri Muhammed'e açık semada peyda olmuş bir şimşek gibi günün birinde birdenbire bir taraftan inmiş değillerdi. Muhammed'in söylediği sureler uzun bir devirde dini düşüncelerinin ürünü olmuştur. Muhammed bu surelere birçok çalıştıktan ve incelemeler yaptıktan sonra edebi şeklini vermiştir. Muhammed'i harekete geçiren ilk amil samimi heyecanlar olmuştur. Muhammed daha sonra irticalen dini hitabette bulunan bir vaiz oldu. Vaizlikten nebiliğe, nebilikten de nihayet Allah'ın Resulü haline geçti. İçinde yaşadığı insanların manevi menfaati için ve büyük bir hakikat namına mücahedeye atılmış olan Muhammed, sonunda dini bir imparatorluğun mutlak reisi ve bütün dünyaya hakim olmak iddiasını besleyen muharip bir dinin müessisi sıfatıyla ömrünü bitirdi. Bu iki netice münhasıran Muhammed'in kendi manevi ve fikri kuvvetinin mahsulüydü. Gerçekte dinleri konusunda halkın hiçbir fikri yoktur. Din dediği şey, bilinmeyen inanç dizgelerine ve gizle karışık emellere kör bir bağlılıktan başka bir şey değildir. Uygulamada halkın dinsel inançlarını yok saymak, onun inançlarında hiçbir değişiklik yapmaz. Benim bir dinim yok ve bazen bütün dinlerin denizin dibini boylamasını istiyorum. Din hissi, dünyanın acısı duyulan tokadıyla derhal Türk milletinin vicdanındaki çadırını yıktı. Davetlileri, Türk düşmanları olan Arap çöllerine gitti. Artık Türk, cenneti değil, son Türk ellerinin müdafaa ve muhafazasını düşünüyordu. İşte dinin, din hissinin Türk milletinde bıraktığı hatıra. Bu hocalar başımda yeşil bir sarık, yüzümde uzun bir sakal, geniş bir cübbe içinde, elimde bir tesbih beni öbür dünya ile ilgili bir adam yapmak istediler. Şaşılacak bir şey varsa bunların kalın kafaları beni hala anlamamıştır.
İslam dini Arabistan'da kuruldu. Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Muhammed birdenbire Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. O, Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve pek iptidai ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış, bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy ve ilham fikri doğmuştur. Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsanelerle karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'î surette malum değildir. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu. Türk milleti birçok asırlar ne yaptığını, ne yapacağını bilmeksizin adeta bir kelimesinin manasını bilmediği halde Kur'an'ı ezberlemekten beyni sulanmış hafızlara döndüler. Türk milletini Allah için, peygamber için topraklarını, menfaatlerini, benliğini unutturacak, Allah'la mütevekkil kılacak derin bir gaflet ve yorgunluk beşiğinde uyuttular. Malumdur ki insan tabiatın mahlukudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dini yoktur. Devlet idaresinde bütün kanunlar, nizamlar, ilmin çağdaş medeniyeti temin ettiği esas ve şekillere, dünya ihtiyaçlarına göre yapılır ve tatbik edilir. Din telakkisi vicdani olduğundan, Cumhuriyet din fikirlerini devlet ve dünya işlerinden ve siyasetten ayrı tutmayı, milletimizin çağdaş ilerlemesinde başlıca muvaffakiyet etkeni görür. Biz din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmıyoruz. Millet ve devlet işlerinin Kâbesi, milli egemenliğin belirdiği Büyük Millet Meclisi'dir. Din işlerinin mihrabı ise insanların, şahısların vicdanlarıdır. Arap oğlunun yavelerini, yani saçma sapan sözlerini Türk oğullarına öğretmek için Kur'an'ı Türkçe'ye çevirttireceğim. Ve böylece de okutacağım. Ta ki budalalık edip de aldanmakta devam etmesinler.
Burada erdi Musa, burada uçtu İsa, bülbül burada varsa hürriyet için öter. Ne örümcek ne yosun, ne mucize ne füsun, Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter.